Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli arkadaşlar, Orta Seviye Arapça modern okumalarımızda 12. derste beraberiz. Ed-dersu thani aşara Et-tufuletu ve terbiyetül ebna. 12. dersimiz çocukluk çağı ve çocukların eğitimi. Evet, kelimelerimizle baş başayız. İlk önce fiillerimizi okuyoruz. Fiillerimiz arkadaşlar merra yemurru murur, bir şeye uğramak. Emara bi, bir şeyi emretmek. Emara ye'muru emran. Şebbe, şebbe gençlik çağına ulaşmak, büyümek. Şebbe yeşibbu şebab olarak geliyor. Şabe de yaşlanmak. Şabe yeşibu şeyben yaşlanmak. İhtemme bi, bir şeye önem vermek. İhtemme bi, ihtemme yehtemmu ihtimamen. Arkadaşlar iftial babından bir şeye önem vermek. Rabbe yurabbi terbiyeten, tef'il babından terbiye etmek, yetiştirmek manasında, eğitmek manasında. Evet, taamele ma'a, taamele muamele, ilişki, bir şeyi karşılıklı yapmak. Yani birisiyle, bir şeyle, birisiyle beraber ilişki içinde olmak, karşılıklı bir iş yapmak. Darrabe yadribu darben, vurmak, vurdu. Essera fi, arkadaşlar essera fi bir şeye etki etmek. Essera tefil babından essera yüessiru tesiran. Fi, evet, etkili olmak, tesir etmek. Teessera bi, teessera bi, burada yanlış olmuş arkadaşlar. Bunun ayrılması gerekiyor. Teessera bi, bir şeyden etkilenmek. Essera fi, bir konuda etkili olmak. Teessera bi, bir şeyden etkilenmek. Evet. Essera tefil babından, teessera tefaul babından. Tenhadu, nehada yenhadu. Evet. Nehdan kalkınmak, kalkmak manasında ilerlemek. Nehada yenhadu, nehada yenhadu, nehdan. Amile ala. Evet. Bir şey üzerinde çalışmak, gayret etmek manasında. Amile ala. Hamlun. Hamlun taşımak, hamilelik. Viladetün, vilade, doğmak. Tufuletün, çocukluk dönemi, çocukluk. Mürahikatün, ergenlik.
Şebabun gençlik, şeyhuhatun yaşlılık. Hamlun hamilelik, viladetün doğum, tufuletün çocukluk, mürahikatün ergenlik, şebabun gençlik, şeyhuhatün yaşlılık. Muhitun bi bir şeyle çevrelenmiş, kuşatılmış. Ehata yuhitu if'al babından muhitun bi bir şeyle kuşatılmış. Şeyhun yaşlı, acuzun o da yaşlı. Eş anlamlıdırlar. Şeyhun acuzun. Kıymetün kıymet, değer. Ahlakun hulkunun cemisi ahlak. Ahlaklar, karakter, huy. Mü'zin eza veren, zarar veren. Evet, mü'zin. Kasın katı, sert. Kasın katı, sert. Ekbadun evet, karaciğerler. Kebidun, ekbadun. Kebit müfredi. Ekbadun da onun cemisi arkadaşlar. Karaciğer. Eşşâi'u yaygın. El munteşiru eş anlamlısı yaygın. Eşşâi'u el munteşiru. Şimdi kalıplarımıza geliyoruz. Merahilu umriye. Yaş aşamaları. Evet, ömrün yaş aşamaları. Takau mesuliye. Mesuliyetin bulunması. Mesuliyet bulunuyor. Edaul emaneti. Evet, emaneti eda etmek. Türkçe diyoruz ya. Emanete riayet etmek. Darbun kasın. Sert, katı vuruş. Evet, şiddetli vurmak, sert vuruş. Teka'u mesuliyetü yukarıda geçmişti. Mesuliyetin bulunması dedik. Taka'u bulunur. Mesuliyetün, mesuliyet bulunur. El-ibnetül ula ilk tuğla. El-ibne tuğla, el-ula ilk tuğla. Hamlur risale. Risale görev demek. Görevi taşımak, görevi yüklenmek. El-ibnetül ula ilk tuğla. Hamlur risale görevi yüklenmek, görevi taşımak. Muhitun bi bir şeyle evet kuşatılmış, çevrelenmiş olmak. Şebbe, şabe. Şebbe yetişmek, şabe yaşlanmak, ala bir şeyle. Evet.
Parçamızda da bir deyim geçecek. Men şebbe ala şeyin şabe aleyhi. Nasıl büyürsen öyle yaşlanırsın tabiri parçamızda geçecektir. Evet arkadaşlar, kelimelerimizi bitirdik. Allah'a emanet olun.